Artık elimizi kolumuzu sallayarak gezebileceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimizi kolumuzu bu şekilde sallayarak yolculuk yapabiliyoruz. ETS 2 dünyasına el kol hareketlerini getiren bir modcu kardeşimiz var. Yabancı Gonçalo Silva diye bir arkadaşımız, yabancı bir arkadaş. Video altında linki var, hemen oradan gidip modu indirebilirsiniz. Nasıl indireceğinizi hemen sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Siteye girdiğinizde köşede bir buton var. Oraya 0 yazıyorsunuz, devam et diyorsunuz. Daha sonra bir ikinci bir ekran geliyor. Oraya da devam seçenek var. Orada süre bitiyor. Ücretsiz satın ala tıklıyorsunuz. Drive ekranı açılıyor. Drive'dan indiriyorsunuz. Direkt belgeler mod klasörüne atıp oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Bu kadar kolay bunun kurulumu da. Oyun içerisinde herhangi bir satın alma falan yapmıyorsunuz. Direktmen aracınızı seçip oyunu başladığınız zaman direkt zaten karşınıza bu arkadaşın eli kolu geliyor. Yani ETS 2 dünyasında artık elimiz kolumuz var direksiyonda ve bu direksiyonu tutuyor, sımsıkı sarıyor. Bu şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Ama tabi bu modu yapan arkadaş biraz dövmeli olduğu için her yerine dövme yapmış adam. Göğsünün meme ucunda bile dövme var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada memeleri var. Memelerin ucunda da memeler başka, evet, memelerin ucunda da dövme olduğunu o kadar eminim ama kanıtlayamıyorum şu an, görünmüyor çünkü. Ha, bu temiz. Bunda bir şey yok. Ama buradakinin üzerinde böyle bir tuhaf şişe götü damgası gibi bir şey var. Yani anlamadım ama olabilir. Her şey olabilir. Yani her şey olabilir, sorun yok. Boş gidiyorum. Scania R730 beygir aracımla ETS 2 dünyasındaki en fazla kullandığım birinci aracım. Daha sonrasında Scania S geliyor ve daha sonra Renault geliyor T. Yani ETS 2 dünyasında bugüne kadar en fazla kullanmış olduğum bu araç. Bu aracın gitmediği yer kalmadığını zaten biliyorsunuz ve bu aracın modifiyesine de çok hasta olanlar vardı. Benden bu modu isteyip isteyip benim bir türlü vermediğim mod. Evet, yine vermeyeceğim arkadaşlar. Boşuna istemeyin. Devam edip bu şekilde hareketle çekip deyip videomuza devam ediyoruz. TRX 100 İstanbul haritasıyla beraber bir dolaşma yapıyorum. Kısaca modu inceleyeceğiz. Kısaca el kol hareketlerine bakacağız adamın. Daha sonrasında videomuzu bitireceğiz. Yani o kadar hani uzatılacak bir şey yok. Kısa bir mod gösterisi olacak bu. Yani adamın artık eli kolu var. Yani isteyen indirip el kol hareketleriyle beraber bu araçları sürüp eğlenebilir. Tamamen size kalmış. Şundan bahsetmek istiyorum. Hani SCS bunu resmi olarak getirse de olur, getirmese de olur. Ama getirdiğinde kesinlikle el kol hareketini kaldırma gibi bir seçenek koyması gerekiyor. Çünkü bu el kol hareketini seven insanlar da var, sevmeyen insanlar da var. Mesela ben sevmiyorum arkadaşlar. Benim için olsa da olur, olmasa da olur ama olmasa daha iyi olur. Onu da söyleyeyim. Yani tamam, güzel. Bazı insanlar bunu gerçekten görmek istiyor ama yani benim için bir amacı olmayan yine bir özellik. Allah'tan mod olarak geldi. Hani orijinal olarak gelmeyeceği de bir anlamına gelmiyor. Belki SCS ilerleyen zamanlarda yapar ama bu kadar yani gereksiz bir şeyi bence de ekleyeceğini sanmıyorum. Ki diyeceğim ki oyunda o kadar gereksiz şey var ki yani bunu mu eklemeyecekler? Bunu da bir gün eklerlerse bizler de oynarız. Yani çoğu yarış oyununda var açıkçası böyle bir olay, direksiyon tutup da böyle sağa sola döndürme gibi. Hani yarış oyunları fazla sırıtmıyor.
Bunda birazcık sırıtıyormuş gibi. Neden olmasın ama ya? Olabilir. Neden? Şu an kendimle çeliştim de ne olabilir aslında? Neden olmasın ki? Olur. İlginç. Ama dediğim gibi kapatıp açma tuşu olması gerekiyor. Yani onu hem kapatıp hem açarsak daha iyi bir olaya imza atmış olurlar. İnsanlar daha rahat olur. Çünkü çoğu kişi zaten arkadaşlar şöyle, bu oyunda seti olanlar şu şekilde oynuyor. Yani şu direksiyonun üst kısmından ekranı görüyorlar. Ve 3 tane monitöre yayıyorlar. Yani el kol hareketi orada görsen ne olur, görmesen ne olur. Al ben de aynı şekilde tutuyorum. Adamın tuttuğu şekilde tutuyorum. Al direksiyonumu. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Tabii direksiyonu izleyerek gitmediğimiz için bir anlam ifade etmiyor bana göre şu an. Yani şöyle gidiyorsun manyak gibi. Ha. Adamın tuttuğu gibi tutuyorum direksiyonu. Ha, gidiyoruz. Beraber gidiyoruz adamla. Ne olacak ki? Ha ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Bu kadar basit. Düşünsene 1.40 güncellemesi de bu orijinal olarak geliyor falan. <laughs> Bu arada 1.40 güncellemesi yakında çıkabilir. Çıktığı zaman da zaten 1.40 güncellemesini inceleyeceğiz. Bayağı ışıklandırmalar çok güzel olacak. Gece, gündüz, gün batımı, sabah oluşu falan. Hepsini belki tek video, belki de hepsini ayrı videolarda, değişik yerlerde. Almanya bu arada yenilenecekti 1.40 güncellemesi. Almanya'nın birkaç yerini gezeriz, dolaşırız. Yani olabilir, böyle şeyler yapabiliriz. Ama inceleyeceğiz. Gerçekten güzel olacak 1.40 güncellemesi. Geldiğinde zaten onu da göreceğiz. Heyecanla bekliyorum ya 1.40'ı ve İberya'yı bekliyorum. İberya'da artık herhalde Şubat'ta falan çıkacak. Şubat'a kadar da birazcık beklememiz gerekiyor. Aslında çıktığı gün çok güzel olacak. Çok güzel şeyler olacak. Onu hissedebiliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle gidiyoruz. Buraları değiştirmiş sanki TR Extended'la beraber. Buralar bir değişmiş. Çünkü burada bir yuvarlak kavşak vardı. Artık o kavşak yok. Artık o kavşak burada yavşak olmuş. Öyle tuhaf da bir şey olmuş. İlk defa görüyorum bu arada burayı. Ben ilk defa böyle bir dönüş olduğunu gördüm. Yoktu daha öncesinde. Şeyle beraber eklenmiş. TR Extended İstanbul ile birlikte eklenmiş. Bu arada V2 sürümü de duyuruldu. V2 sürümüyle beraber de işte baya baya şehir geliyor. 3-4 4 tane falan herhalde. 4-5 tane şehir ekliyorlar. O projeyi de gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Şuradan girsem mi üst yola gideriz? Yok, bence ileriye gidelim, ileride bitirelim. Birazcık basalım ya. Birazcık şöyle gaza basalım. Azıcık arabamız hareket etsin. Bu araba yakışmıyor çünkü yavaş gitmek. Bak bak nasıl gidiyor bak. Siz sanmayın bu araç gitmiyor diye. Bak nasıl gidiyor. Gevur.
Şimdi buradan düz gidersek ki gidebiliyoruz zaten. <laughs> Gerçekten buradan dönüş yok muydu ya? Buranın yolunu ayırmışlar bu arada arkadaşlar. Bura böyle değildi. Şuradan OGS HGS'den geçeyim ben alttan. Çat diye. Hoppa. Bas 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 bas. Bir de köprüden geçelim mi? Geçelim abi, gel köprüden geçelim. Nerede? İlerideki yoldan sapıyorduk herhalde. Bir de köprümüzden geçelim tekrar. Yol yaptı. Allah. Bu arada ben köprüden geçemedim şu an, değil mi? Evet, köprü yolunu kaçırdık. Böyle bir kavşak olamaz. Köprü yolunu kaçırdım arkadaşlar. Neyse ben de düz giderim. Çok da fifiydi. Ben de düz gidip şeye girerim. Aa, bura ne, havaalanı girişi değil mi? Şu havaalanının yanında mı kalıyor? Tamam, bu üst yol dönüşmüş. Tamam, buraları da ilk defa görmüş olduk. Şuradan bir roket gibi geçersem. 120 kilometre hızla nasıl okudun o parayı? Allah! Abi kaza yapar yapmaz yan monitörümün peki kapanmasına ne diyorsunuz? Ha? Hey, kaza yaptığım an monitörümün kapanmasına ne diyorsunuz chat? Dur bakayım, şöyle yaklaşalım. Evet, şurada da bir dönüş açısını görelim. Şöyle mesela elimizi viraja girdiğimiz zaman bu şekilde dönüyor. İyi ya, gerçekten güzel hani. Şurada duralım ya. Şuraya çekeyim arabayı. Allah, çekemedim. Ya ilginç bir mod. Yani sizler de indirip testini yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. İsterseniz saatlerce oynayın, isterseniz test edin, bırakın. Ama bu mod güncellenecektir büyük ihtimal. Daha ilk versiyonu, yeni versiyonlarda belki şu silecek kollarını falan da ya da sinyal kollarını falan da hareket ettirme gelebilir animasyonla. Bunu daha öncesinden bir tane YouTuber vardı. Efektlerle falan yapıyordu. Belki de o efektlerin çoğu gerçek olabilir yani, bilmiyorum. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun ben Metmen arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.